Herkese merhaba, ben Doktor Nagihan Saday Duman, çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanıyım. Bir soru bir cevap videolarımızın bu haftaki sorusu çocuklarımızın yataklarını ve yatak odalarını ne zaman ayırmalıyız? Evet sevgili anne babalar, bu sorunun cevabını çok merak ettiğinizi biliyorum. Google'a girdiğimizde ya da arama motorlarına girdiğimizde de çok farklı söylemlerle karşılaşabiliyorsunuz ve kafanız karışıyor. Çok haklısınız. Aslında çocukların yataklarını ve yatak odalarını ayırmakla ilgili keskin net bir bilgi yok. Peki neye göre biz çocuğumuzun yatağını ve odasını ayırmaya karar vereceğiz? Aslında tamamen kendimize, çocuğumuza ve aile yapımıza göre ayırmamız gerekiyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Şimdi kimi uzmanlar diyor ki doğar doğmaz ayırın. Kimileri diyor ki 4 aylıktan itibaren kesin ayırmanız gerekiyor. Kimi diyor ki istediğiniz kadar yanınızda yatabilir. Kimi diyor ki 3 yaştan önce ayırdınız, ayırdınız, ayıramadınız çok ciddi problemler çıkar. Aslında bunların hiçbiri doğru değil. Çünkü tamamen çocuğun ihtiyacı sizin ihtiyacınız ve bir noktada da aile yapınızla ilgili, içinde bulunduğunuz koşullarla ilgili bu durum. Şimdi eğer ebeveyn doğduğu andan itibaren bebeğin odasını ayırmak istiyorsa ayırır. Burada bir engel yoktur. Sadece çocuğun güvenliği sağlandıysa, yani yatak uygunsa çocuğun güvenliği için, kullanılan eşyalar uygunsa, gece takip edilebiliyorsa tabii ki doğduğu günden itibaren de ayırabilirsiniz. Bu ebeveynin tercihidir ve burada kimse "Aa, neden yatağını ayırdın" diye sizi yargılayamaz. Keza eğer çocuğuyla birlikte yatmak, o aynı odada kalmak isteyen bir ebeveyn varsa, mesela çok sık emmiyordur bebek, anne çok sık uyanmak zorunda kalıyordur ve başka bir odaya gitmek yorucudur. Dolayısıyla aynı odada uyutmak onun için belki ihtiyacına yönelik ve onun ihtiyacını karşılayan bir konfor alanı sunar. Dolayısıyla bu ebeveyn ayırmak istemiyorsa ayırmayabilir. 1 yaşına kadar, 2 yaşına kadar ebeveynin yanında kalabilir çocuk. Bu dediğim gibi tamamen sizin ihtiyacınıza yönelik. Orada sadece dikkat etmemiz gereken nokta şu. Şimdi çocuk büyüdükçe, farkındalığı arttıkça sizden ayrılma konusunda biraz daha sizi zorlayabiliyor. Ya da çocuk büyüdükçe ve farkındalığı arttıkça biliyorsunuz hani yatak odasının mahremiyeti nedeniyle çocuğun istemediğimiz ya da henüz yaşına uygun olmayan bir takım durumlarla karşılaşması ona çok uygun olmayabiliyor. Bu sebeple de mümkün oldukça hani çocuğun farkındalığı artan dönemlerde yatağını ayırabilirsiniz diyoruz. Ama bu süreçte yine çocuğun ihtiyacı olur.
Hastalanır, bir takım zor dönemler geçirir, yas yaşıyordur, bir şeyleri kaybetmiş, birilerini kaybetmiştir, belki sevdiği hayvanını, evcil hayvanını kaybetmiştir. Hani bu tarz durumlarda da çocuğun ihtiyacı eğer ebeveynin desteği ise bu destek sağlanabilir. Burada bir sakınca yok. Aa eyvah, işte çocuğumu da yanıma aldım 3 yaşında ama bizimle yattı 2 gece, 3 gece, 5 gece. Burada bir problem olmayacaktır. Yani hani bunu yanlış yaptım gibi düşünmeyin. Hayır, tamamen ebeveynin tercihlerine göre, ebeveynin ihtiyaçlarına göre ve çocuğun ihtiyaçlarına göre yatak ayırma süresini ayarlayabiliriz. Ancak tekrar altını çiziyorum. Çocuğun farkındalığı arttıkça çocuk için riski oluşturabilen durumlar ortaya çıkabileceği için ne kadar erken ayırırsanız o kadar iyi olacaktır ve alışma dönemi de daha hızlı olacaktır. Bu kimi çocuk için 1 yaş olur, kimi çocuk için 3 yaş olur, kimi çocuk için 6 aylık dönemde, 4 aylık dönemde olur. Siz kendinizi rahat hissettiğinizde ayırın ama geç kalmayın. Evet sevgili anne babalar, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.